Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz. Mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Karı koca girdik mutfağa.
Günaydın mı diyeceğiz?
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, mutlu geceler, <laughs> hayırlı geceler.
Evet, tahinimizi döktük.
Ne zaman izleyeceğinizi bilmediğimiz için arkadaşlar her şeyi söylesek olacak. Ali Beyciğim tahin yapıyorum dedi. Dur dedim, videoyu başlatayım hocacığım dedim. E, bugünün videosunu da başlatmış olalım dedim. Kahvaltı hazırlığı yapıyoruz. Yumurtayı haşladım, çayı demledim arkadaşlar. Ali Beyciğim de tahin yapayım dedi. Yap dedim yani, hani çikolata niyetine yeriz, çocuklar da seviyor. Evet. Çok olmadı mı öyle?
Çok oldu.
<laughs> Bence de çok oldu.
Kapta dönmeyecek sanki ama.
Ha, çırpması mı zor olacak?
Neyse, yapacağız bir şeyler.
Yaparsın yaparsın. Ben de balkonda videoyu düzenliyordum vallahi arkadaşlar. E, tahin yapıyorum deyince dedim hemen videoyu başlatayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Tahin pekmez.
Umarım umarım keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz, huzurunuz yerindedir. Sen de soracak mısın arkadaşlarımıza?
İyisinizdir inşallah arkadaşlar.
Şuraya, şuraya bakıyorsun kocacığım bak.
Nereye kadar bakayım? Ha.
Şuraya. Yeşil.
Ben sana baktım da.
Heh, yeşil şey var ya.
Oraya mı bakıyorum? Sana bakmayayım mı?
Ha, oraya. Oraya bakınca arkadaşlarımıza bakmış oluyorsun. Bana bakma kamerada. <laughs> Bana her zaman bakarsın kocacığım. Bir pazar gününe daha başladık arkadaşlar. İnşallah musmutlu bir gün olsun. Güzel, keyifli bir hafta sonu olsun inşallah. Siz pazartesi izleyeceksiniz gerçi. Çok güzel uyumuşuz. Akşam geç uyuduk. Pazar sabahı da tabii hani iki günün misafir yorgunluğu da var. Ali Beyciğim de göreve gitti geldi, onun yorgunluğu. Çok güzel uyumuşuz. Saat şu an on iki. Kahvaltımızı bir hazırlayalım. Bir şey mi diyeceksin?
Yok, bakıyorum şu an.
Ha. <laughs> Kahvaltımızı bir hazırlayalım. Bakalım e, günün geri kalanında neler yapacağız. Kahvaltı hazırlığımız devam ediyor arkadaşlar. Bayat ekmeklerim vardı. Onu hemen şöyle ilistirde buharda tazecik bir hale getirdim. Sıcak sıcak masaya götüreceğim şimdi. Oo, çok sıcak, elim yandı. Çatal alayım bari. Ali Beyciğim de bir taraftan taşıyor. Çatalı aldım ama elimle devam ediyorum. Heh. Şöyle. Tamam. Oh, pamuk gibi. Ay bu bayağı ıslak ıslak olmuş. Pamuk gibi arkadaşlar. Pamuk. Bakar mısınız şuna? Bakın. Pamuk gibi. Yumuşacık. Bayat ekmekleri böyle değerlendiriyorum ben. Çok şükür. Ziyan olmasın da. Hemen masaya götürelim.
Ali Beyciğim getirdi buraya masaya, açtı servislerimizi. Şöyle ekmeği de alalım. Yumurtayı falan. Zeytinlerimiz şöyle arkadaşlar. Peynirimiz, tahinimiz. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin. Çok fazla bir şeye gerek yok. Tahin olduğu zaman, e, yumurta olduğu zaman yetiyor gidiyor valla. Sıcacık ekmeğimiz de var. Birazcık da kavurma yapmıştım. Kavurma getireceğim. Daha ne olsun. Evet, kahvaltımızı yaptık. Cansucuğum hazırlandı. Teyzeleri diyeceğim şimdi, o da kızacak bana. <laughs> Teyzelerin ama Cansucuğum, ablaların, teyzelerin.
Tamam öyle olsun.
Evet, sen büyüdün, çocuk değilsin, küçük bir bebek yavru <laughs> değilsin ama genç kız oldun, tamam büyüdün ama ne kadar büyüsen de benim arkadaşlarım senin hep teyzen olacak.
Yavrum yok, yavru kedi. Ne bileyim, biraz garip oluyor yani <laughs> teyzeleri.
<laughs> Su bidonlarımız bekliyor arkadaşlar şurada. Ali Beyciğim de çöpe gitti şimdi. Çocukları da. Cansucuğum kimle buluşacaksın?
Nuref'le.
Nurefşan'la buluşacak. Arkadaşı Nuref diyorlar kısaca. E, Caner'cim de e, masa tenisi antrenmanına gidecek. Ali Beyciğim markete gidecek. Geç bebişim sen de. Ben de çocuklarımı bir uğurlayayım dedim. Ondan sonra evin işine gücüne. <laughs> Size anlatacaklarım da var tabii. Hadi Cansucuğum ayağını giysen, neyi bekliyorsun sen?
Bitirmeni bekliyordum.
Ha hayır hayır, sen giy ayağını giy. <laughs> Aslında vaktim çok kısıtlı arkadaşlar şu an. Neler olduğunu anlatacağım size. Şuraya da biz böyle şey koyuyoruz arkadaşlar. Bu Ali Bey'in görev yeleği. E, sivil çalıştığı için görev yeleğini böyle sürekli götürüyor getiriyor.
Aynen.
Geç canım. Şurada da şeylerimiz var. Maskelerimiz var. Ya kiracılık gerçekten çok zor arkadaşlar. Şu şuraya bir şeyler ayarlamak lazım böyle maskeleri koymak için, e, anahtarlarımızı asmak için. E, bunu da Cansucuğum Nurefşan'a bir şeyler götürecekmiş Nuref'e. Hazır mısın bebişim?
Evet.
Şu ışığımı da açayım.
Şey versene poşetimi.
Heh. Çok selam söyle. Benim yerime sarıl öp maskeliyken.
Söylerim. Aynen.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler. Geç kalma, tamam mı? Hadi güle güle yavrum.
Hangisini giyeceksin? Yeni mi?
Cansucuğum bekle kardeşini. Şey dedi ya, beyaz beyaz tabanlı şunu. Üzüm, üzüm. Gidiyorlar mı oğlum? Ay korktum. Ya üzümden çekemiyoruz arkadaşlar. Kaçıyor. Hayır üzüm. Çıkmıyorsun. Heh. Oğlum mont almıyor musun?
Akşam soğuk olur.
Caner mont, montunu getiriyorum hemen. Güle güle. Geç kalmayın, tamam.
Ay üzüm. <laughs> Ay üzüm. Ay saç ağzıma girdi. Üzüm. Üzüm. Ayağıma dolandı hayvan resmen. Allah'ım ya Rabbim. Size anlatacaklarımı anlatacaktım. Tam böyle kamerayı başlatıyordum. <laughs> Minnoşum ya, size bir göstereyim teyzeleri onu. Bakın şuna. Heh. Koştu böyle, koştu, ayağıma dolandı, atladı buraya. Heh. Seveyim mi seni? Annem. Seveyim mi oğlum? <gasps> Bal küpüm benim, bal küpüm, bal küpüm. Yaramaz çocuğum benim. Benim minnoş oğlum benim. Annesini uyutmuyor, geceleri hiç uyutmuyor. Perişan ediyor beni. Kapatacağım seni odalara, kapatacağım artık, odalara kapatacağım seni artık. Şu göbüşe bakın teyzeleri, şu göbüşe. Minnoş çocuğum benim. Minnoş. Heh, anlatacaklarım var diyordum arkadaşlar. Şöyle oturayım. Ay. <laughs> iki üç gündür misafir telaşına vallahi yorgunum biraz, kendimi yorgun hissediyorum. Belim de böyle biraz ağrıyor gibi. Ne diyeceğim size? Kahvaltı hazırlığını yaparken e, bir telefon geldi bana ve Rahime abla dedi ki Yeliz'ciğim ne yapıyorsun? İyiyim Rahime abla, sen nasılsın dedim. Ben de iyiyim dedi. Akşama evde misiniz dedi. Evdeyiz dedim. Buyurun gelin dedim arkadaşlar. Rahime ablalar gelecek eşiyle beraber. Bilmiyorum, belki Selim de buradadır, küçük oğlu. Ee, o İstanbul'a gidiyor geliyor, böyle şey yapıyor, yüksek lisans yapıyor. Bilmiyorum, belki o da gelir. Ee, akşam altı yedi gibi geliriz dedi. Kahvaltıyı yaptık. Sonrasında ben e, çamaşırlarımızı katladım. Kazaklar vardı, beyazlar vardı. Onları katladım, yerleştirdim. Çocukları uğurladım. İşte Ali Beyciğim de markete gitti eksiklerimi almak için. Şimdi misafir hazırlığı yapacağım. E, ne yapacağımı da bilmiyorum aslında. Rahime ablanın böyle mide rahatsızlığı var. E, birçok şeyi yemiyor arkadaşlar. E, hani böyle midesine dokunuyor asitli şeyler falan. Hatırlayamıyorum da şimdi neyi yiyordu, neyi yemiyordu. Olmadı arayacağım, soracağım. Rahime abla sen neyi yemiyordun, ne, perhizin neydi diye soracağım, olmadı. E şimdi Aliş'i gönderdim işte marketten bir şeyler alacak. Ben de şimdi hızlıca üstten bir temizlik ve misafir hazırlığı yapacağım arkadaşlar. Dün akşamdan tatlım var ama Rahime abla tatlı yemiyor. <laughs> Tatlı yemiyor, o yüzden e, başka ne yapacağım seçenek hiç bilmiyorum. Mercimek köftesi yapasım var. Ay çok yorgun görünüyorum. Bugün yorgunum arkadaşlar. Neyse ben şimdi mutfağıma gireyim. E, bir güzel hazırlığımı yapayım. Hızlı hızlı yetiştirmeye çalışayım bakalım.
Arkadaşlar şu an mide bulantısından duramıyorum evin içinde. Alt katta asansör dairesi var. Yani böyle asansör işi yapan bir dükkan var. Allah'ım yakıyor yakıyor, ne yakıyor bilemedim. Duman duman duman, evin içi hep duman oldu. Plastik, böyle yanık plastik kokuyor. O kadar midem bulanıyor ki, o kadar zorlanıyorum ki şu an. Pazar pazar olacak iş mi anlamadım yani. Of. Görebiliyor musunuz dumanı? Bakın. Tamamen evin içine giriyor bu duman. Şu hale bakın. Bakın şu hale. Bu nedir ya? Ali gelsin bir göndereceğim. Bildiğiniz plastik, yanık plastik kokuyor yani. Dükkanda bir işlemler, bir şeyler yapıyorlar ama midem bulandı. Gerçekten midem bulandı yani. Evin içi tamamen plastik kokuyor. Üf, Allah'ım ya Rabbim. Ya belki yapılması gereken bir şeydir ama bilemedim yani. İnanın midem ağzımda şu an. Cam da açamıyorsun yani, işin kötü tarafı evi de havalandıramıyorsun koku, kokudan dolayı. Hapsoldum yani, resmen hapsoldum bu kokuya. Lokum, uyuyor mu annem? Hı? Minnoşum, en keyiflimiz sensin ha. Ali gelsin de bir göndereceğim aşağıya, bir baksın neymiş bu. Giderse tabii. <laughs> O tarafı da var işin. Neyse gireyim mutfağıma, gene zor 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 yapacağım artık işimi yani. Kızlar gülüyorum. Şimdi Rahime ablayla konuştum. Dedim vallahi arayacağım dedim kendi kendime. Çünkü hazırlık yapacağım. E, kadın aç kalsa olmayacak. Olmaz, ayıp. <laughs> Dedim Rahime abla sen ne yemiyordun? Perhiz yapıyordun sen dedim. Ne yemiyordun söyler misin dedim. Pirinç, bulgur yiyordun herhalde dedim. Pirinç yemediğin aklımda bak dedim. Ama bulgur yiyordun herhalde dedim. Hayır dedi. Pirinç, bulgur, işte makarna hep yasak onlar dedi. E, sen ne yiyorsun dedim hani. <laughs> Ne yiyorsun dedim. Yeşillik, sebze ne olursa dedi. Vallahi şimdi dolapta karnabaharım var, brokolim var. Ondan hemen şey yapacağım. E, salata yapacağım. İsterse üzerine yoğurt da dökebilir. Ay yoksa geçen gün yaptığım yemek tarzında mı yapsam? O da güzeldi.
Bakın şimdi sebze de yiyorum dedi. <laughs> Durun bakalım. <laughs> Ay gerçekten şimdi eve gelecek misafirim hani insan da güzel ağırlamak istiyor. Gerçekten böyle hani e, karnı doysun istiyor. Şimdi kadın aç mı kalacak? Dedim yoğurt yiyor musun? Yoğurt yiyorum dedi. Rahime abla yoğurdu neyin üstüne dökeceğiz biz dedim. Bir gülüyor bir gülüyor. Ben diyor bir kase yoğurt da yesem yeter Yeliz'cim dedi. Şimdi hemen onun hazırlığını yapacağım arkadaşlar. Bir güzel yeşillik falan, yeşillik yiyorum dedi. Durun <laughs> halletmem lazım. Aç bırakamam Rahime ablamı. Ee, hemen hızlıca bir, bir şeyler yapacağım bakalım. Durun İnşallah güzel şeyler çıkarırım ortaya. Ali Beyciğim malzemelerimizi aldı geldi arkadaşlar. Evimize ekmek aldı. Şöyle <laughs> mantı ve erişte aldı. Dedim ki Muammer abi için bari yaparım bir tanesini dedim. Şöyle garnitür istedim hemen mayonezle beraber e, şey yaparım diye. E, harmanlarım böyle karıştırırım. Rus salatası gibi olur diye. Islak mendil almış, yumurtamızı almış. Hiç hamur işine girişmeyeceğim gibi görünüyor arkadaşlar. Şu kabağımı da çıkardım. Bunu da böyle kabak tarator yaparım diye düşündüm. Hani yoğurtlu bir şekilde yer diye. <laughs> Rahime ablaya göre.
Zaten yufka almamışım ben zaten.
Ne kocacığım?
Yufka almamışım zaten.
Aa, niye almadın yufka?
Almamışım işte. Sen de hiç hamur işine girmiyormuş.
Unutmuş. Unutmuş kocacığım. Yufka almayı unutmuş. Sonra şöyle domates almış. Ben de hemen başladım böyle arkadaşlar. Hazırlığa başladım. Sebzemi falan çıkardım. Ee, şeyi de çıkarmıştım. Ee, şefin yoğurma haznesini ama onunla bir ilgili bir şey yapmayacağım herhalde. Ne tutmuş? Kocacığım ne tuttu bu?
doksan lira.
Toplam seksen dokuz seksen dört. Evet.
Heh, doksan.
Şimdi ben hızlıca şuraları bir halledeyim. E, menüme karar vereyim arkadaşlar. Yeliz son sürat işlere girişti. Hazırlıklara başladı. Bunu Muammer abim için yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar Rahime abla yemek isterse yer, istemezse yemez. Artık hani Muammer abi de var çünkü adam aç mı kalsın? Belki sebze istemez. Burada da böyle patates doğradım. E, salata yapacağım. O da yeşillik, hemen marul, e, soğan, havuç. Alişim e, şoktan havuç bulabilirse inşallah alacak. Yufka bakmaya, yufka almaya mı gitti? Hah, yağlı kağıt almaya gitti. Evet. <laughs> Beynim şu an e, çok hızlı düşündüğüm için duraksıyor arkadaşlar. Aynı anda birçok şeyi düşündüğüm için. Neyse ben hızlıca koşturmaca devam edeyim. Hazırladım. Bakın buralarım böyle. Hazırladım brokolimi, karnabaharımı, patates, soğan, sarımsak ekleyeceğim. Havuç gelirse bir tane havuç ekleyeceğim. Çok küçücük bir tane havuç vardı. Onu ekledim içine. Ee, ama Aliş eğer bulursa, getirirse biraz daha havuç ekleyeceğim. Şimdi sarımsağını ekleyeyim. Hızlıca koşturmaca işlerimi yapayım bakalım. Bir de şöyle tahinli kek yapayım dedim arkadaşlar. Başladım çırpmaya. Tahinimi de ayarladım. Hemen hızlıca çırpacağım ve fırınımı çalıştırdım. Kalıba döküp fırına atacağım. Çok hızlı olmam lazım arkadaşlar.
Hamur tamam arkadaşlar. Döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni utandırma ya Rabbim. Her zaman böyle dua ediyorum arkadaşlar ben. Fırına bir şey atarken. Rabbimin hikmeti büyük, olmayacak şeyi de oldurur. İnşallah. O yüzden her zaman böyle dua ediyorum. Hadi bakalım. Doğru fırına. Arkadaşlar keki fırına attım. Şöyle sebzemin baharatını hazırladım. Sarımsağını doğradım. E, tuz, karabiber, pul biber, kekik ve kırmızı toz biber var arkadaşlar. Şöyle gezdirelim. Bir güzel harmanlayacağım ve Rahim abla arıyor galiba. Yağlı kağıda sürüp fırına atacağım. Hemen telefona bakayım. Konum isteyecek muhtemelen. Ha, Ayşe'ymiş. Misafirlerimiz geldi. Hoş geldin Muammer abi.
<laughs> Hoş bulduk.
Canlı yayına devam.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Hoş geldin.
Montunu alayım abi.
Hemen koydum.
Nasılsın Muammer abi?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın, iyisin?
Kolay yerde değil mi?
Kolay kolay.
Göremediniz ama biraz ilerlediniz ama.
Az ileri gidiyoruz, hızlı gittiğince.
<laughs>
Diyorum elli ikiyi nasıl görmedin?
Yok, hızlı gitmedi ya.
Göz, gözü plakada mı?
Yok vallahi gözümüz yoldaydı.
Sen geç Ali, sen geç. Ben karşılarım. <laughs> Açamadın mı Rahim abla? Gel.
Açılır.
Yani
Ay selamun aleyküm.
Hoş geldin. Aleykümselam.
buralara geldik mi?
Ben bir misafirlerimi hoşbeş edeyim arkadaşlar.
Tarlayı. Ha.
<laughs> Nasılsın Rahim abla? Vazgeçtim.
İyiyim.
Devam, videoya devam.
İyiyim canım, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de çok şükür.
İyi, Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Bakın böyle yapıyoruz şapkamızı.
<laughs> Çekmedim orayı.
Bacak arası.
<laughs> Çekmedim orayı. Çocuklu anneler.
Sonra.
Gezdiniz mi?
Çocuklu anneler bacak arasına hemen atkıyı, kaşkolu.
Sonra evet. Sonra da kolan sokarsın monta.
Şöyle ha, sığarsa. Ne haber Rahim abla?
İyidir canım. Şunu da cebime koyayım.
Tamam. Hoş geldin tekrar. İyiyim ben de. Terlik vereyim ben sana. O olacak mı ayağına?
Ayıp etme.
Onu diğerini de Muammer abiye verelim.
Masamızı hazırladık Rahim ablayla beraber. Çaylarımızı da Rahim abla doldurdu. Ay Rahim abla, bu senin çayın mı?
Evet.
Ihlamur gibi değil mi?
<laughs>
Beğenemedim mi?
Hani hiç içmiyor, içmiyorsun diye şey yaptım ben. Yeşil çay içiyordun ya.
Aha, o bu seferlik bir.
Heh.
Ali şunu da oraya yanına.
Şöyle arkadaşlar kekimiz, patates salatamız, karışık kızartmamız, mantımız, dün akşamdan irmik tatlımız. Allah bereket versin, Allah'ım olmayanlara da versin, nasip eylesin. Tekrardan hoş geldiniz Rahim abla. Sana yer yok çocuğum.
Brokoli bile yani.
Sana yer yok, tamam mı? Sen davetli değilsin. Sen davetliler arasında yoksun. Listede ismin yok. Tamam mı? Hadi bakayım. Çık. Misafirlerimizi uğurlama zamanı geldi arkadaşlar. Asansörden inerler çıkarlar. Şimdi Aliş'le geçtik balkona. Böyle birinci kat olması da <laughs> böyle güzel oluyor. E, misafirini balkonda karşılıyorsun. Balkondan uğurluyorsun. <laughs> Çıkıyorlar şimdi. Rahim abla diyorum ki birinci katta olması da güzel oluyor evin diyorum.
Aynen.
Misafirini balkonda karşılıyorsun, balkondan uğurluyorsun.
Bu balkonda sana mı ait?
Ha ha evet.
Çamaşırlı yer.
Evet evet.
İyi güzel.
Ama iyiymiş, bayağı büyükmüş ama.
Ha, ince uzun o tarafa doğru.
Kaç metrekare diyorlardı öyle?
Bizim evden küçük burası. yüz, yüz kırk yüz elli falan işte.
Ha.
yüz elli bizim ev yüz elli ya.
İşte bizim evden küçük burası.
yüz elli diyorlar ama bizim evden Bafra'dakinden küçük.
A, balkonlu mu acaba geniş ondan mı?
İnce uzun gidiyor oraya doğru.
Değil mi?
Bilemiyorum.
Oldu, hadi hayırlı
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı yolculuklar. Ayağınıza sağlık Rahim abla. Gene buyurun gelin.
Sizi de bekliyoruz ha, gelin.
Geliriz. Çok selam söyle tanıyanlara.
Aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Zaten bir dahaki hafta beraberiz.
Ha değil mi? Kaçında?
on beşi
Cumartesi.
Kimdeydik?
Rabia'da.
Ha, tamam. <laughs> Gruptan yazın, unutuyorum ben.
Hadi iyi akşamlar.
Güle güle.